Bulunan dedesinin kabri başındaydı.
Sultan Abdülhamit Han'ı anlamak aslında her şeyi anlamak olacaktır. 100. yıl vefatını burada hep beraber Türkiye'nin ve hatta yurt dışından gelen dostlarla beraber bugün burada eda ettik, iade ettik. Hep beraber gerçekten diyoruz yani Sultan Abdülhamit Han ülke şöyle bir baktığımızda dünyanın en iyi siyasetçisi olarak görüyoruz. Yani bazen diyorum ki acaba Sultan Abdülhamit Han gibi bir siyasetçi olabilir mi? Diyorum çok zor ama belki onun yolundan gidenler vardır.
Abdülhamid Han döneminde Siyonistlerin kötü niyetli olduğunu belirten Kayıhan, başarılı olamadıklarını belirtti.
Biliyorsunuz yani Sultan Abdülhamit Han döneminde çokça Siyonistler uğraşmaya çalıştı bayağıca. Ama tabii ki başarılı olamadılar. Malumunuz üzere Sultan Abdülhamit Han'dan bugüne kadar şöyle bir bakalım. Gerek ülkemize gerek dünyaya nasıl mesajlar vermiş. O yüzden inşallah onları sürekli yapmış olduğu ve bırakmış oldukları bütün güzellikleri aslında iyice bir öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten bazen kitap yazıyoruz. Kitap bile yazarken Sultan Abdülhamit Han'ı elimiz kalemi, yani elimle kalemi tuttuğumuzda bile gerçekten çok heyecanlanıyoruz. Ki yani türbede nasıl heyecanlanmayalım?